Saygıdeğer Araklılar, hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Ben Bağımsız Belediye Başkan adayınız Yusuf Durmuş. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimler için projelerimi tek tek videoyla paylaşıyorum. Lütfen tüm videolarımızı izleyiniz. Şimdiki videomuz Araklı doğal ürünlerinin pazarlaması. Gerek Araklı'nın içinde gerekse sahil yolumuzda biz kadınlarımıza, çiftçilerimize doğal ürün pazarları kurarak buradan geçebilecek araçların da Karadere Köprüsü'nden girmelerini temin ederek ana yolun üzerinde kolay ulaşabilecekleri Araklı doğal ürün pazarını faaliyete geçireceğiz. Bu pazarlar ülkemizi gezdiğinizde köy pazarları, oldukça modern köy pazarları var. İçinde buzdolabı olan, kapanabilen, ısınabilen, yani çok güzel pazarlar söz konusu. Bu doğal ürün satış evlerimizi öncelikle kadınlarımıza, daha sonra çiftçilerimize, diğer e, erkeklerimize dahil olmak üzere mutlaka bunları faaliyete geçireceğiz. Yani kadınlarımız, ablalarımız, teyzelerimiz ürettikleri doğal ürünlerini maalesef satmakta zorluk çekiyorlar. Bunu ilçemizde görüyoruz. Bu nedenle bu planlanan yerlere doğal ürün pazarlarımız olacak. Dışarıdan gelen yabancıların bir şekilde bu ürün pazarını ziyaret ederek Araklı'ya girmeleri teşvik edilecek ve bu e, ürünlerini de pazarlayacağız. Bizler de belediye olarak, tanıtım olarak üzerimize ne düşüyorsa yapacağız. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.